Merhabalar arkadaşlar. AYT Matematik 6. deneme ile devam ediyoruz 3-4-5 yayınlarından. İlk sorumuz A, B, C, D pozitif tam sayılar. A çarpı A eksi B 13, D çarpı B artı C 17 olduğuna göre A artı B eksi C eksi D kaçtır diyor. Arkadaşlar asal sayı vermişler, çarpma işlemi vermişler ve sayılarımız pozitifse hemen şöyle yapalım. A 13'tür ya da A 1'dir. Şimdi A'ya 1 verirsem burasının A eksi B'nin 13 olması lazım. B'ye eksi 12 kalıyor. Olmuyor. A 1 değil bir kere. A kesin 13. A 13 ise arkadaşlar burasının 1 olması için A 13 ve B 12 olmalı. Bakalım oldu. A 13, B 12. Devam ediyorum. B 12 ise arkadaşlar. Şimdi ben burayı 1 yapamıyorum. 17 çarpı 1 yapacağım ya. Eksi 11 koysam olmuyor. C yine kurtarmıyor. Demek ki buraya 5 vereyim. 12 5 daha 17 yapsın. D de 1 yapsın. Yani eksi 1 pardon eksi 5 eksi 1 oldu. Bu şekilde devam edersem 25, 5'i gitti 20, 1'i gitti 19. Cevap Aydın. Evet, ikinci soru. Arkadaşlar A artı B'nin karesi eşittir A eksi 2B'nin karesi B eşit değildir 0 diyor. Şimdi burada direkt karekök içine alsak şey olur. Negatif mi gelecek, pozitif mi, mutlak değerli çıkacak ya, kafamız karışır. Ben bunları arkadaşlar ikisini de açmaya karar verdim. A kare artı 2AB B kare eşittir A kare eksi, devam ediyorum, 4AB artı 4B kare. Sonrasında buradan devam edersem A kareler zaten aynı, gördüğünüz gibi götürdüm. Bunu bu tarafa aldım. 6 tane AB eşittir 3B kare. Devam edersem B 0 değil, o zaman B'ye bölebiliyorum. 6A eşittir 3B. Buradan sonra da her tarafı 3'e bölersem A eşittir, pardon, 2A eşittir B. B gördüğünüz yere 2A yazın demek bu. Yani A bölü 2A artı 2A bölü A. Sadeleşmeyi gördünüz 1 bölü 2 ve sadeleşmeyi gördünüz 2. 2 ile 1 bölü 2 toplarsak 5 bölü 2 çıkar arkadaşlar. Üçüncü soru yine sayı vermek. İşte rakamları buraya uygun şekilde koyun diyor. 1, 2, 3, 4, 6, 9 var elimizde. Tümü her biri farklı bir kutuya gelecek. 3K, 4K, 5K olacak. 3K dediği zaman ben buraya 3 koysam. 3 koydum. Deneyerek yapacağız arkadaşlar. 3 koysam 3 kere 1 3K yaptı. Tamam, 3 yaptı. 4 yapacağım, 5 yapacağım. Büyük geliyor 9. O zaman 2 vereyim arkadaşlar. Tamamen deniyorum şu an. 2 versem 3 kere 2. K'ya 2 verdim yani 6. 2 verirsem 8. K'ya 2 verirsem de burası 10. Şimdi farkları 8 olacak sayılar. 9'da 1 var arkadaşlar. Olabilecek burada. Başka var mı? 9'da 1. Toplamları da 4'te 6. Şöyle bir daha kontrol edeceğim arkadaşlar. 3'te 2 verdim. 9'da 1 verdim. 4'te 6 verdim. Tamamdır. A'ya şuraya 1 kaldı. 1 verince şurası bozuyordu arkadaşlar denediğimde. O yüzden almadım.
Dördüncü soruda arkadaşlar bir payda eşitleyelim. Şurada payda eşitlersem ne yapar? I artı 1'in karesi bölü aşağıda ne yazıyor? I yazıyor değil mi? I kare artı payda eşitlersem i eksi 1'in karesi bölü i kare olacak. Bu şekilde ayırdım arkadaşlar daha kolay olsun diye. I artı 1'in karesi şöyle bir kenarda tekrar hatırlatayım. 1 artı i'nin karesi neydi? 1 artı 2i artı i kare. I kare zaten eksi 1'di. Bunlar gidiyor. 1 artı i'nin karesi 2 idi. 2i bölü 2 kare dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Eksi 1 artı. Aynı mantıkla bunu da hep veririm ya da i kare eksi 2i artı 1. I kare eksi 1 olduğu için bunlar gidiyor. Yani şurası eksi 2 ve i kare gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Buradan arkadaşlar paydalar aynı zaten. 0 bölü eksi 1. 0 bölü eksi 1 zaten nedir? 0'dır arkadaşlar. Evet, ne diyor bakalım sorumuzda. Karenin içinde olursa x doğal sayısının 12 ile bölümünden kalan, altıgen içerisinde olursa y doğal sayısının 9 ile bölümünden kalan şeklinde tarif ediliyor. A 7 iki basamaklı bir doğal sayıymış. Tamamdır. A buradan tek bir rakam, yani bir basamaklı bir şey. Çarpımlar 15. Kimle kimi çarparsam 15 yapar arkadaşlar. Şimdi şıklarda zaten 3 ve 5 olacak bir kere diye düşündüm. 3'ü deneyelim. 3 olsaydı şöyle yazayım. Kare 3 çarpı altıgen. Çok güzel altıgen oldu. 37 sağlıyor mu? 3'ün 12 ile bölümünden kalan 3. 37'nin 9 ile bölümünden kalan 1. 3 kere 1 3 olmadı. 3 değilmiş arkadaşlar. Demek ki 5. Yine de yapalım. Kare 5 çarpı şöyle altıgen 57. 5'in 12 ile bölümünden kalan 5. 57'nin 9 ile bölümünden kalan 3. 5 kere 3 15 sağladı. Demek ki A'sı direkt 5 zaten işaretlemişim. Acele etmişim. Evet, 6. soruda ne diyor bakalım. Bir A pozitif tam sayısının karekökü B ve C tam sayıları için A eşittir kök A eşittir B kök C biçimde yazıldığında bu eşittir B sayısı en büyük değerini aldığında kök A büyüktür B artı C oluyorsa tüm sayı dönüyormuş. Ne demek bu? Örneğe bakalım. Kök 72 nedir arkadaşlar? 6 kök 2. 6 artı 2 8. Her tarafın karesini alırsam bu 72, bu da 64. Bu bundan büyük, böyle olacak. Deneyelim. 18 dışarı nasıl çıkar? Şöyle de yazalım. Kök 18. Dışarı bu nasıl çıkacaktı? 3 kök 2. 3 kök 2'yi ne yapmış demişler. Bunları yan yana yazıp toplayın demişler. Toplayalım. Kök 18 hakikaten 3 artı 2'den büyük mü? 3 artı 2 5. Ama bunun karesi 25. Bunun karesi 18. A şıkkı gitti. 20'yi deniyorum. 20 dışarı 2 kök 5 çıkar. Yani kök 20 hakikaten 2 artı 5'ten büyük mü? 2 artı 5 7. Karesi 49. Bunun karesi 20 bu değil. 45'e deniyorum arkadaşlar. 45. Bu da 3 kök 5. Bakalım. 3 artı 5 yazdım. 3 artı 5 şurası 8. Şurası 45. Kök 45 8'den yine büyük değil. 50'yi deneyeceğim. Bu oluyor arkadaşlar. 50 nasıl çıkar dışarı? 5 kök 2. O zaman kök 50 hakikaten 7'den büyük mü? Evet, 7'nin karesi 49. Ama kök 50 zaten 49'dan büyüktü. Demek ki cevap Denizli. Tüm sayıymış.
Adı buymuş. Her biri boş olmayan ABC kümeleri E evrensel küme alt kümesidir. SE büyüktür SC, ABC alt küme olmak üzere. ABC alt küme olmak üzere. Muhteşem yuvarlaklarım ve yarın çıkıp da kalem alayım bari. Kalem bit diyor. Burası da E. Evet. Şimdi ne istiyor? S, E, S, C. Hangileri boş küme olabilir diyor. Her biri boştan farklı diyor. Ben en az eleman verme taraftarıyım. A'nın içine 1 yazayım. B'nin içine bir şey yazmayacağım. C'nin içine bir şey yazmayacağım. Ama C'nin şu an bir tane eleman olmuş oldu. Evrensel küme daha büyük olsun diye şuraya 2 yazdım. Bakalım. A'nın değili. A'nın değili dediği neresi arkadaşlar? A'nın değili. A'nın değil dediği yer sadece 2. Kesişim B. B ile kesişen bir şey var mı? Yok. Bu boş küme olabilir. Tamam, bu doğru. C fark A. C fark A arkadaşlar, yani şu simit boş küme. Ancak boş küme üstüne tümleyen koymuşlar. Boş kümenin tümleyeni evrenseldir. Bu olmadı arkadaşlar. B fark B'nin yani tümleyeni. B'nin tümleyeni ne demek? B yerinizde kapatın demek. 2 elemanı. 2 elemandan C birleşim A. C birleşim A 1. 2 elemandan bir elemanı çıkarsa, yani tam çıkarma işlemi değil de işte fark kümesi mantığıyla düşünün. 2 elemanı kalır. 2 elemanı da arkadaşlar gördüğünüz gibi boş küme değil. İlla ki buradaki eleman kalacak yani. Cevabımız yalnız 1 olması lazım. Evet. Eski tarz bir soruyu yeni nesile çevirmişler arkadaşlar burada. Rakamları toplamı, ya şunu anlatıyorlar arkadaşlar. Şurayı okuduğumuzda 3, 4, 5 topluyorsun 12. 3'ün karesi, 4'ün karesi, 5'in karesi topluyorsun 50. Sonra bunları 3 ile 4'ü çarpıyorsun. 4 ile 5'i çarpıyorsun. 3 ile 5'i topluyorsun, çarpıyorsun. Bunların hepsini topluyorsun 47. Bunu anlatmaya çalışmışlar. Ben de bunu uygulayacağım şimdi. A artı B artı C 10. Şuraya yazıyorum. Şöyle güzel bir yazıyla yazalım. Ondan sonra kareleri toplamı. A kare, B kare artı C kare 38. Sonra da A çarpı B, A çarpı C, B çarpı C eşittir X. Zaten böyle bir şey gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt kare alınacağını anlayın. Çünkü ikili çarpımlar var. Şu arkadaşın karesini alalım birlikte. Bu arkadaşın karesi A kare artı B kare artı C kare artı ne oluyordu? İkili çarpımlar. 2AB, 2BC, 2AC eşittir 100. Tamam. Şurası zaten 38. AB ikili ikili çarpımları x. Bizde ne var bir de? İkişer tane var. Demek ki 2x eşittir 100. 38'i karşıya attım. 2x eşittir 62. X nedir arkadaşlar o zaman? Gözüküyor mu? X de 31'dir. Evet, burada var zaten.
9. soruda ne diyor bakalım. A sıfırdan farklı gerçel bir sayı olmak üzere denklemin kökleri x1 x2'dir. Buna göre x2'nin x1 türünden değeri nedir? Arkadaşlar önce kökler toplamını yazalım. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan 1 bölü a. Kökler çarpımı da yine c bölü a'dan 1 bölü a. Gördüğünüz gibi sağ taraflar 1 bölü a. O zaman sol taraflar birbirine eşittir. Taktik bu. Ne istiyorlar? X2'nin x1 türünden. X2'nin x1 türünden deyince ne yapmak lazım? X1 eşittir diyelim. X1 çarpı x2 eksi x2 diyelim. Ondan sonra burası x1 kalsın. Sağ taraf x2 parantezini alırsam birinciden x1 ikinciden 1 gelir. Böyle de ne yapmamız lazım? X1 eksi 1'e bölersek şunlar gidiyor. Gördüğünüz gibi x2 eşittir x1 bölü x1 eksi 1 oldu. Yani Bursa. Parabolün pozitif x ekseni kestiği nokta A, negatif x ekseni kestiği nokta B. Şöyle çizdim. Kollar yukarı doğru. Şurası A pozitif, evet. Şurası B. OB yani şurası K ise şurası 2K'ymış. O zaman koordinatlarım 2K'ya 0 ve eksi K'ya 0. Kökler çarpımına gideyim. Onu gördüm direkt. 2K ile eksi K'yı çarparsam eksi 2K kare eşittir eksi 18. Buradan K kare 9. K da 3 ya da eksi 3. Ancak şöyle düşün. Ben zaten buraya K pozitif olsun diye 3 vermiş oluyorum. Burası 6'ya 0. Burası da eksi 3'e 0. Kökler toplamı ne yaptı arkadaşlar? Ya da şöyle yapabilirsiniz. İşte mesela değişiklik olsun. 6 koyalım 0 çıksın. Yani öyle de çözebilirsiniz. Bakın 36 eksi 6 koyarsam 6p, 6 koyarsam eksi 12 eksi 18 eşittir 0 şeklinde de çözebilirsiniz. Buradan 36 kaldı. 6 eşittir 6p ve p de 1 çıktı arkadaşlar. 11. soruya geçebiliriz.